Doğum günün bana kızını verdiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim kızınla güldü. Sen doğdun doğalı, şimdi mutluyuz.
Anneciğim seni çok öpüyorum, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Rahmetli anneanneciğim mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın. İyi ki seni doğurmuş. İyi ki sen de bizi doğurmuşsun. İyi ki sen bizim annemiz olmuşsun. Çok seviyoruz seni anneciğim. Çok seviyoruz, çok öpüyoruz. Allah seni başımızdan eksik etmesin. İnşallah nice nice yıllara bizlerle birlikte, sevdiklerinle birlikte. İnşallah uzun uzun yıllar hep birlikte mutlu bir şekilde yaşarız. Doğum günün kutlu olsun anneciğim.
Mutlu yıllar kaynana.
Doğum günün kutlu olsun anneciğim. Seni çok ama çok seviyoruz. İyi ki bizim annemizsin. Senin kızların olmak bizim için büyük bir gurur. Bizi kendin gibi güçlü, merhametli ve sevgi dolu yetiştirdiğin için de sana minnettarız. Senin gibi bir annemiz olduğu için çok ama çok şanslıyız. Bir yaş daha gençleştin, yaşlanmayan kadın, doğum günün kutlu olsun. Seni tekrardan çok ama çok seviyorum.
Bugün gözlerinde hangi anının hayali, kulaklarında hangi sesin hasreti, kalbinde hangi sevginin, sevginin özlemi varsa hepsine kavuşman dileğiyle doğum günün kutlu olsun anne.
Doğum günün kutlu olsun anneanne. Yeni yaşlarında mutluluklar diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun anneanne. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Nice mutlu beraber senelere. Kendine dikkat et.
Bugün dağlar kadar asil, çiçekler gibi güzel anneannemin doğum günü. Anneannem e, böyle ben üç aylıktan beri, üç aylıktan beri Türkçe. Anneannem doğum günü olduğu için çok heyecanlıyım. Bir de böyle bir sürpriz olacağı için daha da heyecanlıyım. Anneanne seni çok seviyorum. Böyle kocaman. Ee, ben doğ- doğduğum üç aylıkken böyle anneannem bana bakmaya başlamış ve böyle üç aylıktan e, onuncu sınıfa kadar galiba, işte şimdi yeni ev aldığını, ne zaman ev aldığını siz daha iyi biliyorsunuz. O zamana kadar hep böyle anneannemle aynı yatakta yattık. Hep böyle beraberdik. Beraber uyuduk, beraber uyandık ve hayatımda böyle çok kocaman bir yeri var anneannemin. Ay, gerildim. O yüzden böyle anneannem benim için çok değerli. Anneanne iyi ki varsın, seni çok seviyorum. Ee, gülmek gülenin, yıldızlar gecenin, yağmurlar bulutların, mutluluk hep senin olsun canım anneannem. Seni çok seviyorum. Ellerim böyle, ben heyecanlan, heyecanlandığımda sadece böyle hem konuşamıyorum hem de ellerim böyle sürekli böyle böyle oluyor. Ve şu anda çok heyecanlıyım. İyi ki varsın anneanne, seni çok seviyorum. İyi ki benim anneannemsin. Bu kadar diyecek. Aslında video başlamadan önce böyle çok fazla şey vardı kafamda söyleyebileceğim ama şu an çok gerildim. Ee, biricik anneannem bizi hep e, nasihatlarınla, öğütlerinle daha ileriye taşıdın ve sürekli bizim için çabaladığın için ve bu kadar e, güçlü bir kadın olduğun için, bu kadar güçlü olup hep bizim arkamızda durduğun için çok teşekkür ederiz sana. Ederim, ben ederim. Onlar da eder, annemler de eder muhtemelen. Ederiz hepimiz.
Ee, cidden anneannem böyle benim idol olarak alabileceğim karakterde bir kadın ve böyle yıllardır tek başına kimseye yük olmadan çabalayıp çalışıyor. Bu yüzden e, böyle hayatımda idol olarak görebileceğim zaten annem, teyzemler, anneannem hepsi, of anlatamıyorum işte idolüm, idollerim. İyi ki varsınız. Anneanne iyi ki, var, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz seni. Kocaman bir kalp sana buradan gönderiyorum. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Yeni yaşın seni gençleştirsin. Zaten çok gençsin ama daha da gençleştirsin. Çok güzelsin. Daha da güzellik versin sana yeni yaşın. Görüşürüz anne.
Seni çok seviyorum anneanne. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki benim anneannemsin. Senin torunun olmak bana gurur veriyor. Benim hayatım boyunca bana destek olduğun için sana çok minnettarım. Benim hangi yanlışım varsa onu sen düzelttin. Hiç yaşlanmayan kadın bir tık daha gençleştin. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.